Zamanımızı daha iyi yönetmek, hepimiz bunu istiyoruz, değil mi? Ama çoğu zaman sonuç ne oluyor? Daha karmaşık listeler ve bir türlü sonu gelmeyen yapılacaklar. Ama merak etmeyin. Şimdi kaynaklarımıza dayanarak zamanla olan ilişkimizi kökünden değiştirecek üç tane çok güçlü araca beraber bakacağız. İşte asıl soru bu. Cevap ne kadar zamanımız olduğunda değil, o zamanı nasıl kullandığımızda yatıyor. Ve inanın bana, bu düşündüğünüzden çok daha önemli. Hatta başarının anahtarı diyebiliriz. Genelde her şey bir zorunlulukla başlar, değil mi? Yazarın hikayesi de tam olarak böyle. Bir yanda yoğun spor antrenmanları, bir yanda part-time iş, öbür yanda da okul. Hepsini bir arada yürütmek zorunda kalınca mecburen zamanını yönetmenin yollarını aramaya başlıyor. Aslında bu hikaye çoğumuzun yaşadığı o koşuşturmacanın ta kendisi. Peki, haydi konuya girelim. İlk ve en önemli adım bakış açımızı değiştirmek. Yani olaya bir yapılacaklar listesi gibi bakmayı bırakıp zamanın aslında tükenebilen, geri gelmeyen en değerli varlığımız olduğunu kabul etmemiz lazım. Bu rakam gerçekten de insanı bir an durup düşündürüyor, değil mi? Hayatımızın ne kadar sonlu olduğunu çok net bir şekilde yüzümüze çarpıyor. Yani geçen her bir saniye geri getiremeyeceğimiz bir kayıp aslında. İşte bu alıntı da tam olarak bunu söylüyor. Zaman yenilenemeyen bir kaynak. Yani banka hesabınıza para yatırır gibi ömrünüze zaman ekleyemezsiniz. Bu gerçeği bir kere kabullendiğimizde inanın bana zamanımızı neye harcadığımız konusunda çok daha dikkatli, çok daha seçici olmaya başlıyoruz. İşte buradaki ayrım çok ama çok önemli. Sürekli meşgul olmak, bir şeyler yapıyor gibi görünmek gerçekten bir şey başardığımız anlamına gelmiyor. Asıl mesele bizi hedeflerimize götürecek doğru şeyleri yapmak, yani etkili olmak. Peki bunu nasıl yapacağız? İşte ilk aracımız geliyor. Bunu bir pusula gibi düşünebilirsiniz. SMART hedef belirleme yöntemi. Çünkü mantıken bir hedefiniz yoksa zamanınızı neye göre yöneteceksiniz ki, değil mi? Bir hedefin gerçekten işe yaraması için işte bu beş özelliği taşıması gerekiyor. Spesifik, yani net olacak. Ölçülebilir olacak, ilerlemenizi görebilmelisiniz. Ulaşılabilir olmalı, yani hayal ürünü değil, gerçekçi olmalı. Elinizdeki kaynaklarla yapabileceğiniz bir şey ve tabii ki zamana bağlı olmalı, bir bitiş tarihi olmalı. Düşünsenize, daha çok spor yapmak istiyorum gibi belirsiz bir hedef yerine bu kriterlere uyan net bir hedef koyduğunuzda harekete geçme ihtimaliniz inanılmaz artıyor. İşte harika bir örnek. Gelin bu örneği o beş maddeye göre tek tek inceleyelim. Spesifik mi? Evet, on kilometre koşmak. Ölçülebilir mi? Hem de nasıl, bir saatin altında. Ulaşılabilir ve gerçekçi mi? E, düzenli antrenmanla pek tabii mümkün. Peki zamana bağlı mı? Kesinlikle. üç ay gibi net bir hedef tarih var. Gördünüz mü? İşte bu netlik, sisler içinde yolunuzu bulmaya çalışmak yerine elinize somut bir yol haritası veriyor.
Tamam, süper. Artık SMART bir hedefimiz var. Ama şimdi de o upuzun yapılacaklar listesiyle baş başayız. Önce hangisini yapsam diye düşünürken buluyoruz kendimizi. İşte ikinci aracımız tam da bu noktada devreye giriyor. Eisenhower matrisi. Bunu önceliklerinizi belirlemek için kullanacağınız bir filtre gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu matrisi anlamanın anahtarı iki kelimede gizli. Acil ve önemli. Ve aralarındaki farkı anlamak çok kritik. Çünkü bakın, acil olan her iş önemli olmak zorunda değil. Tıpkı önemli olan her işin acil olmak zorunda olmadığı gibi. İşte bütün olay bu ayrımı doğru yapabilmekte. İşte matrisin kendisi de bu. Çok basit aslında. Yapılacak işlerinizi bu dört kutucuktan birine yerleştiriyorsunuz. Eğer bir iş hem acil hem de önemliyse hiç düşünmeyin, hemen yapın. Önemliyse ama acil değilse işte bunu planlamanız gerekiyor. Acil ama size bir faydası yok, yani önemli değilse mümkünse başkasına devredin gitsin. Peki ya bir iş ne acil ne de önemliyse? Cevabı biliyorsunuz. Evet, onu direkt listenizden silin. Ve geldik bu matrisin en kritik, en can alıcı noktasına. Bakın, çoğumuz günümüzü o sol üstteki acil ve önemli kutusunda geçiriyoruz. Sürekli yangın söndürüyoruz. Son dakika e-postaları, bitmek bilmeyen telefonlar, aniden çıkan krizler. Oysa gerçek ilerleme sağ üstteki kutucukta gizli. Önemli ama acil değil. Yani planlama yapmak, yeni bir şey öğrenmek, geleceğe yatırım yapmak gibi işler. İşte asıl buraya odaklanmamız lazım. Hatta birazdan konuşacağımız o en zorlu görevler, yani kurbağalar var ya, onlar da genelde bu kutucukta saklanır. Tamam, hedefimiz belli, önceliklerimiz de tamam. Ama bazen o en önemli işe bir türlü başlayamayız, değil mi? Sürekli erteleriz. İşte üçüncü ve son aracımız tam da bu erteleme canavarını yenmek için geliyor. Güne müthiş bir başlangıç yapmanızı sağlayacak çok güçlü bir teknik. Adı biraz garip gelebilir. Kurbağayı ye. Bu Brian Tracy'nin meşhur bir tekniği ve mantığı aslında inanılmaz basit. Kurbağanız ne demek? O gün yapmanız gereken en büyük, en önemli ve büyük ihtimalle yapmaktan en çok kaçındığınız iş demek. Kural basit. Sabah uyanır uyanmaz başka hiçbir şey yapmadan önce o kurbağayı yiyin. Peki bu neden işe yarıyor? Çünkü psikolojik etkisi inanılmaz. Düşünsenize, daha günün ilk saatlerinde en zor işi bitirmişsiniz. Geriye kalan her şey size çocuk oyuncağı gibi geliyor. Bu size öyle bir momentum, öyle bir motivasyon kazandırıyor ki günün geri kalanı adeta akıp gidiyor. İşte bu, üretkenliği ateşleyen gerçek bir zafer hissi. Şimdi bütün bu konuştuklarımızdan sonra asıl önemli olan şey harekete geçmek. O yüzden size doğrudan soruyorum. Sizi hedeflerinize bir adım daha yaklaştıracak olan ama sürekli ertelediğiniz o tek kurbağa ne? Yarın sabah ilk işiniz ne olacak? İşte bunu bir düşünün.